Merhaba arkadaşlar, Wolky Talky kanalına hepiniz hoş geldiniz. Resident Evil 4 Remake'in 3. videosuyla karşınızdayım. Hadi gelin hep beraber kaldığımız yerden devam edelim. En son yine bu büyük bir dayı yolumuzu kesip kanımıza...
Roost Condor 1, I've got that intel you requested on Luis Serra.
Bir saniye.
It seems he used to be a researcher for Umbrella.
Umbrella? I should have left him in that bag to rot.
Haydi.
<laughs> I'm sending you the details. Take a look, but Baby Eagle is your priority.
Copy that. Making my way to the church. Condor 1, out.
Belgeyi görüntüle. Bakalım arkadaşlar neymiş? Luis Serra Navarro. Ha bu şey değil mi? Beraber kilitli kaldığımız eleman. 28 yaşındaymış. Serra'nın adı açık kaynaklarda karşımıza ilk defa bir üniversitenin öğrencisi listesinde çıkıyor. Hiçbir doğum belgesi onun hakkında herhangi bir başka belgede bulunmuyor. Üniversiteden mezun olduktan sonra Umbrella'nın araştırma departmanı tarafından işe alınmış. Burada parlayarak tüm mesai takdirini kazanmış. Reçetesi satılan birkaç ilacın geliştirilmesinde yer almış ancak bu ilaçların üretimi piyasaya sürülmeden durdurulmuş. Ancak birkaç yıl sonra Serra Umbrella'dan istifa etmiş ve kendisinden bir daha haber alınamamış. Raccoon şehrinde yaşanan olaylardan sonra kolluk kuvvetleri ve hükümet Umbrella ile bağlı olan herkesin izni sürmeye başladı. Ancak yoğun şekilde yürüttüğü çalışmalar buna rağmen kendisi bulunamamıştır. Onlardan nasıl saklandığını göz önüne alırsak Serra'nın izini kaybettirmek için her yola başvuracağını anlayabiliriz diyor. Hunnigan tarafından yazılan bir not. Reçetesi satılan ilaçlar ha? Umbrella'nın en iyi çalışanlardan birini mide ilacı ya da güzellik kremi üzerinde çalıştırmamıştır herhalde, değil mi? Luis Serra herhalde Umbrella'daki bazı sıkıntıları görüp kendisi de şey yapmış olabilir, çıkmış da olabilir. Evet arkadaşlar, buraya doğru ilerleyeceğiz. Ben şu köy evinden bir çıkayım izninizle. Şurada bir save daha atabiliyoruz mu ya? Hı. Devam edelim. Etraf mı kararmış, bana mı öyle geliyor? Ne oluyor lan? Silah çekti direkt adam. Şu kapı açılmıyor. Hava iyice kararmış. Köpek sesi geliyor.
You too, huh?
Dur geldim geldim.
Take care of yourself, buddy.
Aynen bro. Nereden gittin lan sen? Burada yol yok ki. Hava da epey karanlık ha. Hiçbir şey görünmüyor. Şuradaki açılmayan kapı nerede dostlar? Şu. Onun şeyini almıştım, anahtarını. Hadi bakalım. Önce ekipmanımızı bir kontrol edelim, neler vardı. Bunlardan ne üretiyorduk ya? Tüfek mermisi. Tüfek mermisi üretelim. Bu arada hiç tüfeği elimize almadık ya. Şurada bir tane daha var. Skull Shaker. Şunu bak, şarjörünü değiştirdiğimiz iyi oldu. <clears throat> Çatışma esnasında bunlar epey bir sinir stres yaratıyor. Ne oluyor abi, seslere bak. Abi ben hiçbir şey görmüyorum ki. Yaptığınız oyun da yani önümü görmüyorum dostlar. Tamam korkutun da yani önümüzü görmüyoruz ki. Buradan biri her an enseme sarılacak gibi hissetmiyor muyum? Koşarak geçmiş zifiri karanlıklar. Evet. Burada neler olacak? Yeni bir köy. Yeni bir köy mü? Burası bizim köy lan. Ha, görevdeki kiliseye gideceğiz dediğimiz şuradaki bizim kilise mi? Abi sana sıkayım bir tane ya. Merak ettiğim bir şey var. Hani kilisenin ışığı yanıyor. Burada loot unutmuş muyuz derken abi evlerde loot var ya. Şu evde mesela loot var. Pardon, şu evde. Ama açılmıyordu bu kapı. Bu kapıda ha, burası co-op'la girilen evde. Başka ne var? Şurada bir tane solda ev var. Tam şu ananı avradını. Ne oluyor lan? Aklım gitti ya. Oğlum bana mı saldırıyorsunuz siz?
Oğlum köpekler niye bana saldırıyor ya?
Come on!
Hiç de sevmem yani köpekleri. Köpekler Resident Evil kaçta vardı ya? Dobermanlar vardı değil mi? Epey eski. 10 sene önce. Zombi sesleri geliyor her yerden. Ben tabii ki umurumda mı değil. Ben loot derdindeyim abi. Loot şurada. Ne oluyor abi? Kötü kötü sesler geliyor. Acayip gerildim şu an. Burada bu ev kilitli. Şu an şey sesleri, nefesleri alıyorum. Size geliyor mu bilmiyorum ama dostlar. Zombi. Eyvah. Son anda gördüm ha. Tamam, sakin ol. Bu evde başka bir şey var mı dostlar? Ay bari bu. İki tane de devrildi ablamız. Kalkıyor mu lan? Epey de para topladık yalnız. Dolaplardan biri çıkmaz mı? Şunu alırken çıkacak. Bakın şimdi. Ben bu tarz oyunları biliyorum ama. Derken kimsenin çıkmaması. Ama şimdi çıkacak gibi duruyorlar ya. Her yerim kaşınmaya başladı ya. Kıllandım. Baba bir dur ya.
Canım azaldı. Can lazım. Hiç can yok ya oyunda. Şunu üret diyelim. Kullanma dedim lan yanlışlıkla. Bravo bana. 12 tane tüfek mermim var. Dursun, tüfekleri bosslara hazırlıyorum. Yumurta var. Bir şey diyeceğim. Ben niye buradayım? Şurada ileride sağda da bir loot var. Ha, burası kilise abi. Burası ana görev zaten ki ben buraya girmeyeceğim. Ha, bunun o tarafına geçmek için illa bu evden mi geçeceğiz? Okey abi. Orada loot var abi. O loot da tam şu karşımdaki evde mi? Azıcık solundaki evde. Şurada mı? Burada abi. Bu evin içinde kristal var. Neresinden gireyim bu eve? Buradan gireyim abi. Ha, hatırladım bunu ya. Anahtar vardı şurada. Ama artık küçük anahtarımız var dostlar. Loot neymiş? Antik pusula. Antika pusula. Okey abi. Başka loot kaldı mı köyde? Bir tane burası kaldı. Kovukluk. Onu boş veriyorum. Artık gidiyoruz. Hadi bakalım. O da buradaydı dostlar. Kiliseye de hiç girmek istemiyorum. İçerisi doluydu ya. Arkamdan biri yürüyor. Yemin ediyorum ya. Gelecek şimdi, sarılacak bana. Ne oluyor lan? Biri tıslıyor ama yılan mı var, fare mi var, bir şey var. Ha, bir görev vardı kilisedeki fareleri öldür diye. Abi hiçbir şey görmüyorum ki, nasıl öldüreyim ya. Ha, yılan. Gördüm, yılanmış.
Abi sokacaksan sok be. Neredesin? Sok. Sok da rahatlayalım. Ha bu adam. Bu adam bize enjekte eden adam mı acaba? Virüsü. Sok yılan kardeş sok. Hiç uğraşamayacağım. Seni vuracağım diye 5 tane mermi harcayacağım. Onun yerine sen beni sok abi. Eliminados. Uyu ve büyü sevgili çocuğum. Büyüdükçe annen yeni giysiler dikecek. Günde 700 kilo buğday ve yarı bu aile giysilerine sığamayacaksın. O ne demek lan? Belgeyi kaydettik. Şurada bir kapı var gibi. Ya da yok gibi. Kilise bitti. Ha. Oh be, ilk yardım spreyi. Pompalı. Arkadaşlar bunlar hep böyle boss'a yaklaşıyor hissi vermiyor mu size de? Ne diyorsunuz? Aha merchant. Sürekli cephanem bitip duruyor mu? Senin ilacın bende. Ok atar çok başka bir şey dostum. Oklarını fırlattıktan sonra yeniden yerden alıp kullanabiliyorsun. Sonsuza dek cephane sorunu yaşamadan kullanabilirsin yani. Ayrıca ok tarifi de satın alarak elinde bulunan malzemelerle bıçaklı oklara... Vallahi ama. Bitmedi tabii ki. Hayır, tam bir satıcı. Oklara yapışkan mayınlar bağlayarak ok atarı mayın atara dönüştürebilirsin. Çat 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 çat. Okey. Yapalım abi. Oyun öneriyorsa cephanem bitip de duruyor zaten. Ok olayına girişelim şimdi. Merchant abi. Ne?
I have some new goods that might interest.
Bakacağım. Dur şu kutuları bir açayım önce. Şurada bir mavi not daha var. Çok sevdiğim bir arkadaşım hasta ölmeden ona şu yılanlardan tattırmak istiyorum. Yardım edecek var mı? Yok be abi ya. Aman. Şimdi YouTube yorumlarında bir arkadaş demişti ki bu gelen spinelleri hazine haritasıyla şey yap diyordu.
Welcome. I've got something new for you, mate.
Şimdi satın al diyerek indirimli eşyalar. İndirimlerden yalnızca ortaya çıktıkları bölümde.
Why not try your hand at a new gun, stranger? Might save your life.
Mesela o kadar teklifte şu an. Ben bunu almak istiyorum abi. 8 liraya bir daha bulamam. Satabileceğim neler var? Bodrum anahtarını satıyorum. Sat demişti arkadaş. Hemen yapıştırıyorum.
Your valuables won't thank you.
Antika pusula. Ne yapacağım ben bunu? Sat gitsin.
A deal well struck.
Süslü kolyenin üzerine bunu da takıp satayım. Zümrütü de ikisini de takıp satayım. Bir saniye.
Will that be pleasant travel?
Abi bir saniye rica edeceğim. Çok özür diliyorum.
Taş yerleştir. İki renkten bonus ha. Benim de istediğim buydu. Bir renk daha koyarsam çok para edecek bu. Şu an satmalı mıyım? O kadar sıkışık mıyım? Değilim. Şu ne abi? Skull a shotgun with a shot dat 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 dat, excellent maneuverability and handling. Şimdi dur abi.
Welcome.
Öncelikli olarak ok atarını alayım senin 8 liraya.
Got some rare things on sale, stranger. Not only will you need cash, but you'll need guts to buy that weapon.
Asiktir lan orada. Tipe bak. Yardım spreyi aslında çok istiyorum. Okun tarifini de almam lazım.
You information is a commodity these days. Gotta come back any
Şimdi abi mesela tariflerden bir şey üreteceğin zaman, cephaneye geldiğin zaman artık ok var mı burada? Yok. Çünkü ok bir cephane değil mi? Veya bunu nerede lan tarif? Yılan avcısı, aşere sorunu. Bir saniye, bir saniye, bir saniye abi.
time.
Bir saniye abiciğim. Nerede oğlum ben ok tarifi aldım senden ya. Ha, üretimde de oklarda var. Evet, bu mu acaba? Aldığım tarif bu herhalde direkt. Ama neden cephanede gözükmüyor da burada gözüküyor? Enteresan. Şimdi oklar x4. Yani 4 tane ok oluşturmak için bir adet mutfak bıçağı ve bir adet bundan gerekiyor diyor. Oklar x3 plus bir adet şöyle bir bıçak gerekiyor. Nasıl bıçak olduğunu üstüne gelip göremiyorum. Şuna bastığımda bir tane üretebiliyor muyum acaba? 4 tane ok ürettim dostlar. Yalnız vurduğum zaman adamları üzerinden okumuzu almamız lazım. O yüzden bizim için bıçak ve şu parça artık önemli. O parça ne demekse artık önemli. Evet, çantam full dolu abi. Hiç yer yok. O yüzden satıcıya geliyorum.
Welcome.
Önce satın al deyip sat deyip işimize yaramayan savaş bıçağı,
Ruby's all rubbish. It makes no difference.
el bombası kullanılır, flash bombası.
The price, well, that's our choice to make.
Skull Shaker'ı satarım ya. Sat gitsin ya.
Thank you.
Oklar dursun. Yeşil bitki, kırmızı bitki, iki yardım. 5000 alıyorum, 2.5'a satıyorum ya. Tam bir kazıkçı adam ha. Malzemeleri satamam abi. Malzemeler önemli. Yükseltmeye geldik. Savaş bıçağını onaralım.
Give that the care it deserves, Mate.
Bunların yükseltmeleri var. Hiç param yok. Okey abi. Şimdilik çok da bir şey yapabileceğim bir şey de yok. Satacağım bir şey de yok.
Anything else I can help you with?
Takas nedir be? Ha, köy haritasıyla. Aynen onu söylemişti.
We like our herbs, we do. Heal a man, kill a man, they do it all.
Ha, şunla
<laughs>
bir tane alalım ya köy haritası.
You've got a soft spot for treasure, eh?
Köy haritası diyorum. Anlasanıza. Hazine haritası köy.
Yeah, that's the way. Pleasant travels.
İyi yolculuklar. Nerede görüyoruz lan bu haritayı? Haritalar. T ve G. Bu da katmanları gösteriyor. Expanded map. Dostlar bir şey diyeyim mi size? Bakın burada yeni bir yer yanıp söndü. Burada yeni bir yer. Burada yeni bir yer. Terk edilmiş fabrikada yeni yerler. Bakın. Bunların hepsini es geçmişiz biz. Belediye binası. Yanımızda bile sol tarafta var loot. Tamam, bunlara daha dikkat ederek oynayacağız. Burada save'imiz var. Save'imizi de atalım. Ve boş bir yere kaydedelim. Ve devam edelim. Görevi nereden görüyoruz ya? Görev ne görev? Quest'leri nereden görüyoruz? Şuradan mı? Ha, yukarıda yazıyormuş. Taba bastığında kiliseye ulaş diyormuş. Kilise de nerede abi? Şurada. Oraya kadar devam edelim. Hadi bakalım. Ha, şimdi şey nerede? Ok. Lanet ok. Ok yok burada listede. Bunu nasıl koyuyoruz oraya? Daktilo kısa yola ata. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bunu şuraya atasın. Bunlar el bombası. Bu da el bombası. Bu ikisi niye böyle duruyor? Şöyle illa yer mi kaplayacak? Bir tane sis bombası gördüydüm. O nerede? O da burada. Onu da kısa yol ata deyip şöyle 4 değil de 8'e.
8 de çok uzak klavyede ama yapacak bir şey yok. Bu daha önemli. 2 ok atar. 1 pistol. 3 shotgun. 4 bomba. Ok atarı aldım elimize. Bir devam edelim denemek için. Oklarımızı da kaybetmememiz lazım. Onu da öğrendik. Koşuyoruz abi her zamanki gibi belaya. Bir tane tek bir adam gelse de bir görsek şu ok nasıl çalışıyor.
A church. I made it.
Başardık sonunda bir şey başardık da abi kilise. Aha burada biri var. Tam istediğim gibi. Oha bir tane okla ölmüyor. 2 ok etti. Yaklaştım, F'ye bastım. 3 ok. 4 tane okumu da geri aldım. Hatta bir tane fazla mı aldım? 7 tane okum oldu. 5, 3, 8 tane okum var. Yalnız ok da öldürmüyor gibi hissettim. Ne diyorsunuz? Bir de uzaktan sıkınca yanına gelip mili atmam gerekiyor. Şurada bir şey var, not. Bizlik değil. Kiliseye girmeye çalışıyoruz. Açın kilisenin kapısını. Ben geldim. Ne oldu?
Damn it.
Telsiz.
Condor 1 to Roost. The church is sealed up.
And Baby Eagle?
Negative. Nothing yet. But they sure do have this place locked up tight.
I see. I can think of one reason they'd want to do so.
Oh, she's here. That's for sure. I'll find a way in. Condor 1, out.
İçeri girmenin bir yolunu bulacağız. Peki abi. Soldan bakıyoruz. Yok. Soldan arkaya erişmeye çalışıyoruz. Burada hemen vay be. Kırmızı taşlı yüzük derken zenginiz. Zenginiz dostlar. Zenginiz. Sağda var mı bir şey? Olmaz mı? El bombası mı? Şuradan içeri girmeden önce şurada da bir yer gördüm. Şurada ayağıma bir oturayım bir trebe. Rahatlayayım.
Bakın burada bir şeyler var. Mezar hırsızı, hain ikizlerin bu şeytani tarikata katıldıkları için huzur içinde yatmalarına izin verilmemelidir. Mezar taşlarındaki mührü yok edecek bir delikanlı yok mu? Görevler, mezar taşı amblemlerini yok et. 2 tane spinel. Ne kadar zor olabilir ki? Şu toka mı? Neler oluyor abi bu bölüm? Nerede mezar? Hiçbir şey görmüyorum ki abi ya. Abi bu oyunun brightness'ı niye bu kadar kötü ya? Parlaklığa baksanıza beyler, bayanlar. Ha lütfen ya, rica edeceğim. Hiç göremiyorum ya. Şuna baksana abi, parlaklığın nerede olduğunu görüyor musunuz? Rica edeceğim ya. Oh be. Kova varmış, şey varmış. Bir önümü gördüm ya. Ulan hava gündüzmüş aslında falan diyormuş. Küçük anahtar lazım oldu ya la. Elmas mı? Sen ne diyorsun ya? Aa kız. Zamanı gelene kadar onu kilisede kapalı tutun. Ashley'in fotoğrafı. Aynen, aradığımız kız da bu zaten. Dostlar, burada bir save atacağım. Sonra bir sonraki bölümde devam ederiz de bir şey soracağım ya. Buna taşları nereden takıyoruz? Şuradan. Bak şimdi farklı renkten bir bonus daha alacağım. Böyle daha güzel oldu. 3 taş bonusu. Dördüncü taşı da buraya yerleştirebilirim ama farklı renk yerleştireceğim. Bu kırmızı kalsın. Kırmızı kalsın dostlar. Şurada bir harita var. Bir erefsiz Nasıl bir çeviri ya? Bir şerefsiz kız için el ne olabilir? Eldiven. <laughs> Eldiven. Elden ne gelir galiba? Onu kiliseye kilitledik ve peygamberden emir bekliyoruz. Şu anda kilise kapısı kilitli. Kilise anahtarı gölün karşısındaki mağarada. Canavara o aptalın icabına bakar. Canavar o aptalın icabına bakar.
Lake. Let's hope for no more surprises.
Canavar derken hayırdır? Burada bir kapı var. YouTube. Burada save'imizi atalım. Şöyle. Bu da Resident Evil'ın 3. bölümüydü dostlar. 4. Çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. 2 saat falan olunca hem insanları yoruyor, izlemekte zorlanıyorlar. Hem de yarım saatlik 20'şer dakikalık videolar daha seri oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.